Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Hayallerle, dualarla dünyayı kucakladıkça çoğalsın mutluluklar. Bir çocuk bir dünyada. Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Bir çocuk bir dünyada.
Merhaba arkadaşlar, Diyanet T V ekranlarına Bir Çocuk Bir Dünya'ya hoş geldiniz. Bugün nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Bizler çok mutluyuz, keyifliyiz, heyecanlıyız. Çünkü stüdyomuzda yeni arkadaşlarımız var ve Dünya bizimle. Nasılsın Dünya? Çok iyi görünüyorsun, harikasın. Evet, stüdyomuzda arkadaşlarımızla sohbet edeceğiz, oyun oynayacağız, telefon bağlantılarımız olacak. Güzel bir bölümle karşınızdayız. Bir Çocuk Bir Dünya başlıyor. Sevgili arkadaşlar, Bir Çocuk Bir Dünya'da stüdyomuzda yeni arkadaşlarımız var. Bugünkü misafirlerimize bakıyoruz. Bugün kimler bizlerle? Ayşe, Zeynep, Elif, Fatma ve Yavuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi.
Harika görünüyorsunuz. Sohbetime başlamak istiyorum ve sohbetimi Ayşe ile başlamak istiyorum. Ayşe'yi alkışlarla mikrofona çağırıyorum. Ayşe, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Ayşe'cim çok güzel görünüyorsun. Dünya da çok beğendi. Ayşe çok güzel olmuş. Bugün seni kim hazırladı?
Annem.
Annen hazırladı. Peki senin en çok sevdiğin renk ne renk?
Pembe.
Pembeyi çok seviyorsun. Seni tanıyabilir miyiz? Kaç yaşındasın?
Altı.
Altı. Dünya, altı sayısını bize gösterir misin parmaklarınla? Ayşe tam bu kadar yaştaymış. Harika. Ayşe'cim neler yapıyorsun? Bir günün nasıl geçiyor?
Güzel geçiyor.
Güzel geçiyor. O günün içerisinde ne olursa güzel oluyor senin için?
Resim.
Resim olursa. O zaman resim yapmayı da çok çok seviyorsun. Peki ne tür resimler çiziyorsun? Dünya çizer misin? Nasıl çiziliyor dünya?
Yuvarlak bize.
Şöyle parmağımızla bir dünya çizelim mi? Hep beraber. Hadi başlayalım. Şöyle kocaman bir yuvarlak. Ne renge boyayalım bu dünyayı?
Yeşil ve mavi.
Yeşil ve mavi olsun. Dünya çok mutlu oldu. Onun renkleri çünkü. Evet. Ayşe'cim, kreşe gidiyor musun?
I-ı.
Evde nasıl zaman geçiriyorsun?
Evde zaman geçirmiyorum.
Ne yapıyorsun evde zaman geçirmiyorsun?
Hmm. Uyuyorum.
Uyuyorsun. Uykuyu çok mu seviyorsun?
Hı hı.
Peki annene yardım eder misin evde?
Evet.
Nasıl yardım edersin mesela?
Bulaşıkları yıkamasında.
Bulaşıkları yıkamasında yardım edersin. Bulaşık makinesini boşaltmasında yardım eder misin?
Evet.
Peki annenle yemek yapar mısınız beraber?
Evet.
Senin en çok sevdiğin yemek nedir?
Yumurta.
Yumurta. Bir yumurta tarifi istiyorum mesela. Ne pişirilir, nasıl pişirilir?
Yumurtayı kırıyorsun. Sonra tavaya koyuyorsun. İçinden çıkan şeyi pi- pişiriyorsun. Sonra
Pişiriyorsun. Omleti çok seviyorsun o zaman. Peki bir şeyler koyabilir miyiz o yumurtanın içerisinde? Olabilir mi? Peynir koyabilir miyiz? Yok, sen sade seviyorsun. Yumurta çok faydalı. Çok güzel. Bugün kahvaltıda yedin mi mesela bir omlet?
yumurta yedim.
Yumurta yedin. Peki kahvaltıya başlamadan önce bir şey der miyiz Ayşe?
Hı hı.
Ne deriz?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Dünyada çok mutlu oldu bu kelimeyi, bu cümleyi söylediğin için. Peki karnımız doydu, yemeğimizi yedik. Sonrasında ne deriz Ayşe? Teşekkür eder miyiz Allah-u Teala'ya verdikleri için?
Evet.
Ne deriz? Teşekkür ederim, elhamdülillah deriz. Çok güzel. Ayşe'cim, sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Düşünmedim.
Onu düşünmedin. Peki sen bugün Bir Çocuk Bir Dünya'da bir şey okumak ister misin? Dünya bana dedi ki Ayşe Fatiha suresini çok güzel okuyor. Okuyalım mı beraber? Hadi güzel bir besmele çek.
Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillah.
Lillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim velezzâlin.
Şöyle yapalım mı?
Amin.
En'amte aleyhim gayril.
Gayril mağzubi aleyhim velezzâlin. Amin.
Alkışlıyoruz. Çok güzel okudun Ayşe. Dünya da çok mutlu oldu. Seni alkışlarla yerine alıyoruz. Zeynep'le devam ediyoruz sohbetimize. Evet Zeynep'ciğim, şöyle mikrofonumuzu ayarlayalım. Hoş geldin Zeynep.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Zeynep'ciğim, teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim. Sizleri görünce daha daha mutlu oluyorum. Zeynep kaç yaşındasın?
Beş.
beş. Dünya bize bir beş sayısını gösterir misin? Evet. Zeynep tam bu kadar yaştaymış. Peki neler yapıyorsun? Neler yapmayı seviyorsun?
Ben de gördüğün gibi resim çizmeyi ve boyamayı.
Gördüğün bütün her şeyi çizebiliyor musun?
Hayır, mesela pencere çizemiyorum.
Pencere çiziyoruz. Ağaç çizer misin?
Ne?
Ağaç çizer misin?
Çizerim ama normal ağaç değil, elmalı ağacı.
Elmalı ağaç çizersin. Peki ne renge boyarsın resimde elmaları?
Kırmızı.
Kırmızı. Başka renk olabilir mi elma? Ne renk olabilir?
Yeşil.
Yeşil olabilir. Sarı olabilir. Bak dünyada da yeşil ve sarılar var. Değil mi? Dünya çok mutlu oldu.
Ama şapkası sarı.
Şapkası sarı, ayakkabıları ve eldivenleri de sarı dünyanın. Ve yeşili de var. Evet, elmalar diyorsun sarı olur, yeşil olur, kırmızı olur. Sen meyveleri seviyor musun? Başka hangi meyveleri seversin?
Hmm. Muz.
Muz seversin. Peki böyle yazın hangi meyveleri daha çok tüketiyoruz, yiyoruz? Mesela portakal yazın çıkar mı? Var mıdır?
Hı hı. Evet.
Kışın daha çok yiyoruz ama değil mi?
Evet.
Peki. Zeynep okula gidiyor musun?
Hı hı.
Okulda neler yapıyorsun?
Arkadaşlarımla oyun oynuyorum.
En çok sevdiğin oyun nedir?
Körebe.
Körebe. Bize bir anlatır mısın? Nasıl oynanıyor?
İlk önce gözünü kapatıyorsun ya da bağlıyorsun. Sonra
Dokunarak mı buluyoruz?
evet, dokunarak buluyoruz ya da hissederek. Hem körebe bir hissetme oyunudur.
Hissetme oyunudur. Şöyle yanından geçenleri falan hissettiğinde yakalıyorsun.
Yakalıyor.
Peki Zeynep'ciğim evde neler yapıyorsun?
Körebe oynuyorum. Annemle yemek yiyorum ve bu sene cupcake yapıp okula getirdim.
Cupcake. Bir cupcake tarifi alabilir miyiz? Çok seviyorum ben.
Hı hı.
Nasıl hazırlanıyor? Mesela neler oluyor cupcake'in içinde?
Süt, yumurta, kakao ya da diğer şeyler ve de söyleyeyim.
İçine mesela çikolata parçacıkları olabilir mi?
Olur.
Meyveli cupcake yapabilir miyiz?
Olur.
O da olur. Dünyada çok seviyor musun dünya cupcake'i? Çok seviyormuş. Çok mutlu oldu. Bir gün dünyaya da cupcake yapalım, olur mu?
Olur.
Olur diyor. Peki Zeynep'ciğim, cupcake'in yanında neyle güzel olur? Limonata, meyve suyu, süt dedi Elif. Olabilir mi?
Hı hı.
Meyve suyu da olur.
De olabilir.
Bir limonata da güzel olur değil mi şöyle? Meyve suyu olur. Peki misafirlerimize ikram ediyor muyuz? Ediyoruz. Sen okuldaki arkadaşlarına ikram ettin.
Hı hı. Ama ama ben cupcake ikram ediyorum ya da ıslak kek.
Kaç tane yaptınız? Ya da ıslak kek. O zaman kocaman böyle bütün sınıfa ikram etmiş oldun. Çok mutlu olmuştur arkadaşların. Peki Zeynep, sen bugün Bir Çocuk Bir Dünya'da ne okumak istersin?
Hmm.
Düşünüyoruz. Ne okuyabiliriz? Dünya bana dedi ki Zeynep İhlas suresini çok güzel okuyor.
Hı.
Evet. Başlayalım mı besmele çekip? Evet, hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kul huvallahu ehad.
Allah samet lem yelit ve lem yulet ve lem yekullehu küfüven ehad.
Alkışlıyoruz. Çok güzel okudun. Peki Zeynep büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Hmm.
Karar verdin mi?
Evet, doktor.
Düşünüyorsun. Doktor olmak istiyorsun. Zeynep'e teşekkür ediyoruz. Onu alkışlarla yerine alıyoruz. Elif'le devam ediyoruz. Elif koşarak geldi. Hoş geldin Elif.
Hoş bulduk.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim.
Elif'ciğim kaç yaşındasın?
Dokuz.
Dokuz. Dokuz yaşındaymış Elif. Dünya dokuz sayısını gösterebilir misin? Evet. Elif'ciğim peki neler yapıyorsun? Oturuyoruz bakalım Elif'le bir sohbet edelim. Elif'ciğim neler yapıyorsun? Okula gidiyor musun?
Hı hı.
Ne yapıyorsunuz okulda?
Okulda resim yapıyoruz, oyunlar oynuyoruz, masal hikaye oynuyoruz, drama salonunda dersler yapıyoruz. Başka bir şey de yapmıyoruz.
Bayağı da güzel zaman geçiriyorsunuz.
Hı hı.
Hepiniz de aynı sınıftasınız. Bu harika bir şey. Peki Elif'ciğim annene yardım eder misin?
Ne? Hı hı.
Neler yaparsınız annenle birlikte?
An- annem yorulmasın diye o, o sa- sabah kal sabah hala uyurken şey şey yapıyorum.
Evi topluyor musun?
Kahvaltıyı ben hazırlıyorum. Evi ben topluyorum. Kendi yatağımı ben topluyorum. Ve ondan sonra annem bakıyor, sürpriz olsun diye yapıyorum.
Evet, harika bir şey bu. Annene yardım ediyorsun. Peki kahvaltıda ne yiyoruz? Bakalım Elif ne diyecek? Kahvaltıda ne yiyoruz Elif?
Yumurta.
Yumurta, süt var mı?
Süt var. Bir de tatlı olarak içinden tatlı da hazırlıyorum, canına çekiyor.
Tatlı da hazırlıyorsun.
Babam tatlıyı çok sever.
Çok seviyor. Nasıl bir tatlı yapıyorsun?
An şöyle, ilk önce şöyle bir keloslu pasta.
Ha, pasta yapıyorsun böyle.
Onu nasıl yapıyoruz biliyorum.
Yapıyorsun çok güzel bir şekilde. Elif'in pastasının tarifini duymak ister misiniz?
Evet.
Ben çok sabırsızlanıyorum duymak için. Bak dünya da çok merak etti. Bize bir pasta tarifi versin Elif. Dinliyoruz hep beraber.
İlk önce şey katacağız. Neydi? Süt.
Evet.
Ondan sonra ilk üç tane yumurta katarsak olur tam.
Tamam.
Sakın kabuklarını alın.
Çok dikkatli kırmak lazım.
Yoksa evet, yoksa hiç yoksa çok kötü olur.
Ondan sonra kakaoyu azıcık sürüyoruz. Kurabiyemiz kabarık kabarık olmasına ihtiyacı yok. Böyle azıcık pişireceğiz.
Evet.
Fırın tam onda beşe getir, beşe getirmeyeceğiz.
Fırınımızı da ayarlıyoruz.
dokuza gelecek.
Şöyle dönebilir miyiz? Pasta tarifini duyalım. Ekran başındaki arkadaşların da duysun.
Ondan sonra da şey un katacaktık, un katıyoruz. Ondan sonra tarifini pişiriyoruz.
Çikolata oluyor mu bu pastada?
He, oluyor.
Ha, güzel oluyordur.
Ondan sonra piştikten sonra kekimiz sürüyoruz üstüne çikolata ve kilosları yerleştiriyoruz ve ve tam yere bitti.
Evet. Üzerine de o. Tatam bitti. Çok güzel. Alkışlarla gönderiyoruz Elif'i ve Fatma ile sohbetimize devam ediyoruz. Fatma'yı alkışlarla mikrofona çağırıyoruz. Fatma hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne güzel tokaların. Kim seçti bu tokaları?
Ben
Sen seçtin. Çok yakışmış. Fatmacığım kaç yaşındasın?
altı.
Altı. Dünya bize altı sayısını bir gösterir misin parmaklarınla? Evet, Dünya altı sayısını gösterdi. Seni tanıyalım. Neler yapmayı seviyorsun?
Resim çizmeyi seviyorum, yemek yemeyi, oyun oynamayı, buraya gelmeyi.
Evet. Buraya gelmeyi seviyor musun? Çok mutlu oldum. Sizler de seviyor musunuz buraya gelmeyi? Evet, çok güzel. Dünyayı da çok sevdiniz. Dünya da bu bölümlerde bizlerle birlikte, biz de çok sevdik dünyayı. Dünya da mutlu oldu onu. Evet, çok da mutlu oldu sizi gördüğü için. Bir günün içerisinde neler olursa mutlu oluyorsun?
Doğum günü partisi.
Doğum günü olursa mutlu oluyorsun. Kendi doğum günün mü, başkasının doğum gününde mi?
Benim doğum günümde.
Ama doğum gününe gitmeyi seviyorsun o zaman. Peki, sen bir pasta yapsan nasıl bir pasta yapmak istersin?
İlk önce çikolatayı katıyor. İlk önce yumurtayı kırıyorsun.
Evet.
Sonra üstüne un katıyorsun.
Evet.
Sonra su döküyorsun. Sonra çikolatalı parçalıkları koyuyorsun. Sonra yumurtayı yine kırıyorsun. Sonra da karıştırıyorsun. Fırınımızı yüz açıyoruz. Sonra da pişiyor.
Pişiriyoruz ve sonra çikolata soslarımızla süslüyoruz ve güzelce yiyoruz. Peki senin doğum günün olduğunda sana nasıl bir hediye alınırsa mutlu olursun?
Etek, sıfır kollu üstü.
Şöyle öne doğru gelelim mi mikrofona doğru? Evet. Güzel bir etek alındığında mutlu oluyorsun.
Hı hı.
Çok güzel. Peki sen arkadaşlarına nasıl hediyeler götürürsün?
Böyle meyve falan bir şey.
Meyve. Senin en çok sevdiğin meyve nedir?
Mor erik.
Mor eriği çok seviyorsun. Peki Fatmacığım, bugün Bir Çocuk Bir Dünya'da ne okumak istersin?
Öğreniyorum.
Öğreniyorum şiirini. Dinliyoruz. Dünyada çok mutlu oldu. Hadi başla bakalım.
Öğreniyorum, öğreniyorum güzel dilimiz. İslam sevgi, İslam barış, çok mutluyuz ben şimdi. Öğreniyorum, öğreniyorum güzel dilimiz. İslam sevgi, İslam barış, çok mutluyuz bir, biz şimdi.
Alkışlıyoruz. Çok güzel okudun. Fatmacığım, büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Doktor.
Doktor olmak istiyorsun. Fatma'yı alkışlarla yerine alıyoruz. Yavuz'la devam ediyoruz. Yavuz hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
İyisin. Çok güzel görünüyorsun. Yavuz kaç yaşındasın?
Beş.
Beş. Dünya bize beş sayısını parmaklarına gösterir misin? Evet. Yavuz tam bu kadar yaşta. Yavuz, seni tanıyalım mı? Bir günün nasıl geçiyor?
İyi.
İyi geçiyor. Buraya gelmeden önce nasıl hazırlandın?
İyi.
İyi hazırlandın. Heyecanlı mısın?
Evet.
Ne kadar? Ne kadar heyecanlısın?
Çok.
Çok heyecanlısın. Bir gösterir misin? Bak dünya da çok heyecanlandı. Kollarını açtı. Yavuz da heyecanlı. Ama burada biz bize sohbet ediyoruz değil mi Yavuzcuğum? Evet. Peki Yavuz, okula gidiyor musun?
Evet.
Okulda neler yapıyorsun? Biraz anlatır mısın?
Ee, öğreniyorum.
Öğreniyorsun, güzel bilgiler öğreniyorsun.
Parka, parkta oynuyorum.
Parkta oyun oynuyorsun. Peki en çok sevdiğin oyun nedir?
Ee, körebe.
Körebeyi çok seviyorsun. Peki Yavuzcuğum, bugün Bir Çocuk Bir Dünya'da ne okumak istersin?
Hmm, bilmiyorum.
Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Ee,
Karar verdin mi?
dağcı.
Karar verdin mi? Ne olmak istiyorsun?
Dağa
Dağcı. Peki Yavuz'a teşekkür ediyoruz. Onu alkışlarla yerine alıyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, bugün stüdyomuzda birbirinden güzel arkadaşlarımızı misafir ettik. O güzel dünyalarına misafir olduk. Hiçbir yere ayrılmayın, oyunumuzla devam ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, Bir Çocuk Bir Dünya'da renkleri ve sayıları eşleştirme oyunumuzla devam ediyoruz. Halkalarım elimde. İlk balonun sayısını ve rengini ben eşleştiriyorum arkadaşlar. Dünya, bu sayı kaç? on. Evet. Pembe halkalarımı dizmeye ve saymaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Evet, sayımı eşleştirdim rengiyle ve Ayşe ile devam ediyoruz. Ayşe'yi alkışlarla çağırıyoruz. Ayşe'cim, hangi balonu ve rengini sayısını eşleştirmek istersin? yedi. Ne renk o renk? Dünya. Kırmızı. yedi sayısını bir gösterir misin bize? Evet. Hadi bakalım kırmızı halkalarımızı toplayalım Ayşe, yedi tane. Evet, takıyoruz ve sayıyoruz. Başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Ayşe'yi alkışlarla yerine alıyoruz. Zeynep'le devam ediyoruz. Zeynep'ciğim, hangi balonumuzu eşleştirmek istersin? üç. Dünya bize bir üç sayısını gösterir misin? Evet, harikasın. üç. Mavi, üç tane mavi halkamızı hemen alalım Zeynep. Evet, takıyoruz ve sayıyoruz hızlı bir şekilde. bir, iki ve üç. Zeynep'i de alkışlarla yerine alıyoruz. Elif'le devam ediyoruz. Elif'ciğim, sen hangi balonu ve sayısıyla eşleştirmek istersin? Bunu ben yaptım. Bak, mor var, sarı var ve yeşil renkte balonlarımız var. Yeşili seçebilirsin. Evet, dokuz tane yeşil halka al bakalım Elif. Sarı rengini yapmak istiyorsun. Peki, dokuz tane sarı halkayı hemen toparla. Evet, hızlı bir şekilde sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, üç tane daha sarı halkaya ihtiyacımız var. yedi, sekiz ve dokuz. Evet, Elif'i de alkışlarla yerine alıyoruz. Fatma ile devam ediyoruz. Fatmacığım, yeşil ve mor renkte balonlarımız kaldı. Hangisini seçiyorsun? Mor, evet. Kaç o sayı? Dünyaya bir soralım mı? Dünya, bu sayımız kaç? sekiz. Evet, hadi sekiz tane mor halkayı alalım. Evet, toparlıyoruz. Takalım ve sayalım mı? Evet, tek tek takıyoruz. Hadi bakalım. Mor balonumuz nerede? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bir tane halkamız fazla, onu aşağıya bırakıyoruz yere. Fatma'yı da alkışlarla yerine alıyoruz. Yavuz'la devam ediyoruz.
Evet Yavuzcuğum, yeşil balonumuz kaldı. Bu sayı kaç Dünya? dokuz. Evet, dokuz tane yeşil halkayı toplayalım Yavuz. Hızlı bir şekilde toplayalım mı Yavuz? Evet. Takalım ve saymaya başlayalım Yavuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Yavuz'u da alkışlarla yerine alıyoruz. Dünya, oyunumuzu nasıl buldun? Sevdin mi? Çok sevdin. Evet, sizler nasıl buldunuz bu güzel oyunumuzu? Güzel buldunuz. Kısa sürede oynadınız, tamamladınız. Alkışlarımızı gönderiyoruz sizlere. Sevgili arkadaşlar, arkadaşlarımızla oyunumuzu oynadık. Şimdi hediye zamanı. Sevgili arkadaşlar, Bir Çocuk Bir Dünya'da güzel bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Keyifli ve renkli dakikaları geride bıraktık. Arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz programımıza katıldıkları için. Onlara bu güzel renkli balonlarımızı hediye ediyoruz. Ayşe'yi alkışlarla yanımıza çağırıyoruz. Dünyadan balonunu alabilirsin Ayşe. Evet, Ayşe'yi şöyle yanımıza alıyoruz. Ve Zeynep'i alkışlarla çağırıyoruz. Zeynep'ciğim, dünyadan balonunu alabilirsin. Evet, seni de Ayşe'nin yanına alalım. Tamam. Fatma'yı alkışlarla çağırıyoruz. Fatma da balonunu aldı. Gel bakalım Fatmacığım. Ve Yavuz'u alkışlarla çağırıyoruz. Yavuz da dünyadan balonunu aldı. Şöyle gelin. Hep beraber dünya ve arkadaşlarımızla birlikte veda edelim. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek dileği ve duasıyla hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Hayallerle, dualarla dünyayı kucakladıkça çoğalsın mutluluklar. Bir çocuk bir dünyada. Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Bir çocuk bir dünyada.